Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto para piyasasının önemli ve beğendiğim coinlerinden birisi olan Maker'ı inceleyeceğiz. Bunu anlatacağım size. Bu arada videoya geçmeden önce uzun zamandır biliyorsunuz Bitcoin videosu gelmiyor. Çünkü Bitcoin'deki düşüncelerim aynı, yani değişmediği için aynı şeyleri anlatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. Zaten fiyat öyle çok da hareket etmiyor. Yani yüzde altı yedi galiba hareket etmişti. Bir dakika bakalım. Evet, yani zaten biz arkadaşlar haftalığı şöyle bir alalım. Ya bizim beklediğimiz şey basit. Yani burada bir üçlü tepenin oluştuğunu ve bu sebepten bir düşün, on sekiz bine düşüşün geleceğini düşünüyoruz. E bu arada bu Maker için de geçerli. Yani Maker da böyle bir durumda düşer. Burada bahsedeceklerim de uzun vadeli yatırımlar için zaten. E, yoksa hani kripto para piyasaları hakkında düşüncelerim aynı. Hala bir düşüş bekliyorum. E, dilerseniz hemen videoya geçelim. E, bu arada düşüş bekleme sebeplerim de yani savaş çıkacak. Bu çok net. Şehri, şehirleri tahliye ediyorlar. Ordu hazırlanıyor sürekli. Ya bunun gibi şeylerden dolayı ben bir savaşın çıkacağını düşünüyorum. Gelin isterseniz Maker'a geçelim. Şimdi ilk başta Maker nedir? Maker arkadaşlar piyasada bizim çok iyi bildiğimiz sabit bir para birimi olan D A I'nin, şuradaki D A I'yi görüyorsunuz, beş milyar dolar market cap'i var. Ya piyasanın güvendiği coinlerden bu arada, hiç sapmadı. Yani bir dolardan sapmıyor ve e, piyasadaki en temiz işini yapan aslında kurum da bu. Yani bu adamlar yapıyor. E, Maker da aslında bunları piyasaya süren adam diyebiliriz. Maker hatta bu sene iki yüz milyon doları aşan bir rekora imza atmış yıllık gelir olarak. Çok iyi kar ediyorlar. E, Maker hazinesini dolduruyor. Yani şuradan da görüyorsunuz zaten. Şimdi D A I de beş milyar doları aştı. Ve bunun haricinde Maker'da da yani biz aslında uzun vadeli baktığımız zaman kripto para piyasası kötüye gitse de burada aslında pozitif bir ibare görüyoruz. Şöyle bir açalım. Evet, görüyorsunuz. Ya mesela kripto para piyasasının düşüşünden o kadar fazla etkilenmedi. En tepesine bakarsak tabii ki etkilenmiş olabilir ama genel olarak diğer coinlere göre, mesela AVAX'a göre kıyaslıyorum, Solana'ya göre kıyaslıyorum. Öyle aham şaham bir düşüş olmadı. Sabit duruyor ve düştüğü yerden bakın şurada mesela dört yüz seksen dolarlara kadar düşmüştü. bin dört yüzlere kadar çıktı. Yani üç x yaptı zeminden. Ee, iyi çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü dediğim şekilde kar eden bir kuruluş. Şimdi Maker'ın yaptığı şey bu. D A I'nin aslında çıkartıcısı diyebiliriz. Ve iki yüz milyon dolarlık bir kar elde etti. Ben bu karın artmasını bekliyorum ve bu projeye de güveniyorum. E, bu projenin ben arkadaşlar şu anki bulunduğu yerden, şu an market değeri bir nokta üç milyar dolar. Hadi bir nokta dört diyelim. E, ben bu coin'in arkadaşlar buradan elli x yapmasını bekliyorum. Çünkü zamanda AVAX bile kırk beş milyar dolarlık market cap'e, market değerlerine ulaşmıştı. E şimdi AVAX'ı yan, yana koyuyorum, Maker'ı yana koyuyorum. E baktığım zaman şunu görüyorum. Yani Maker çok daha iyi bir iş yapıyor ve çok daha başarılı. Ya D A I'nin zaten geçmişine bakarsak gelin birlikte bakalım isterseniz. E şöyle e, all yapalım, yani tamamına bakalım. Ya minimum sıfır nokta doksan yediye sarkmış. Bu da arkadaşlar söyleyeyim, Luna çöküşünün olduğu zaman da yani hemen hemen hepsi sarkmıştı. Tether de sarktı. Ee, ona rağmen hani bu sıfır nokta doksan yedinin hiç altına düşmedi ve hemen topladı herifler. O günden beridir de neredeyse hiç sapmadan bir doları sabit ilerliyor. Yani çok iyi yapıyorlar işini. Bunu söyleyebilirim. Bu sebepten ben bu coin'de bir elli x bekliyorum. Ee, diğer bir yandan da Dediğim şekilde D A I'yi stabil coin, yani U S D T Tether'in yerine D A I'yi de tutabilirsiniz. bir dolara sabit çünkü. E, Maker işte bundan sorumlu, bu işi yapıyor. Şimdi gelin isterseniz bir de Maker'ın market değerine bakalım. Dediğim şekilde ben bunu elli x yapabileceğini düşünüyorum. Yani şu an e, bin dört yüz dolarlarda. Ya buradan arkadaşlar işte ne kadar yapması bin dört yüz dolarlardan işte kırk bin dolarlara falan gelmesi bana şaşırtıcı gelmiyor Maker'ın. E, iş iyi yapılıyor çünkü. E diğer taraftan D A I'yi de bir daha bir isterseniz açayım göstereyim size. Hani bir de buradan görmek isteyen arkadaşlar da olabilir. Ya D A I'ye de bakarsanız arkadaşlar yani hemen hemen hiç sapmadığını, sadece Luna çöküşünde sıfır seksen beşlere kadar, sıfır seksen altılara kadar sarktığını görebilirsiniz ki o dönemde dediğim şekilde Tether'de de bir sarkma görmüştük biz. Açalım hatta isterseniz. Ee, şöyle. Evet, Tether'de de görüyorsunuz ya iki nokta seksenlere falan bir çıkışlar var. Ama onun dışında sıfır nokta doksan yedilere kadar da düşüş olduğu olmuş. Ee, dediğim şekilde yani herifler iyi yapıyor işini. E, bu sebepten ben bunun bir geleceği olduğunu düşünüyorum. Luna'nın başarılı hali gibi yorumlayabiliriz. Ve ben bu coin'de arkadaşlar elli x'in gelebileceğini şahsi olarak düşünüyorum. Yani elli x'lik bir potansiyel var bu coin'de. E, teknik anlamda bakınca Bitcoin'in on sekiz bine düşmesiyle, yani ben on sekiz bine düşüp oradan boğanın başlamasını düşünüyorum. Öyle bir durumda arkadaşlar bu da yedi yüz, yani sekiz yüz dolarları görebilir. Yani yedi yüz elli dolar, sekiz yüz dolar bu bandı görebilir. Buralara kadar bir düşebilir. yüzde elli geri çekilebilir. Ee, oradan hani dilen arkadaşlar alabilirler. Ama dediğim şekilde yüksek potansiyel gördüğüm bir coin. Bu videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.